Efendim şimdi ikinci sürpriz sanatçımı, arkadaşımı, dostumu sunmak istiyorum. Şuramdan konuşmak istiyorum. İnanır mısınız? O türkülere gönül vermiş. Sesiyle, sözüyle, kişiliğiyle, dostluğuyla, efendiliğiyle, daha ne diyeyim? Ve her şeyden evvel benim için çok önemli olan güzel kardeşim masa başında türkü derlemiyor. Yervesinden gidip derliyor. Ve hakikaten de çok güzel türküler kazandırdı. Ben onu çok seviyorum. Herkes onu çok seviyorum.
Hepimiz çok seviyoruz onu.
Evet, diyorum ki Kubilay Dökmetaş.
Odasında yanar ışık, odasında yanar ışık, sağ yanımda ağlan eşik, kutup küçük oynan aşık, ağlan ünür sana. Ne olduysa bana oldu, sarardı gül benzin soldu. Mustafa Efendi öksüz kaldı. Ne olduysa bana oldu, sarardı gül benzin soldu. Mustafa Efendi öksüz kaldı.
Ağam hasta, paşam hasta. Ağam hasta, paşam hasta. Şerbeti var altın tastan. Dememiş mi hayırlı ola, şu konağı yapan usta. Allah münür sana oldu, ne olduysa bana oldu. Mustafa Efendi öksüz kaldı. Allah münür sana oldu, ne olduysa bana oldu. Mustafa Efendi öksüz kaldı.